Şimdi 7 divanı yiyip yetmemiş gibi bir de küçük çocuğa savaş açan Tuna Tavus izleyeceğim.
Alanında en iyi olan insanları yarıştırdığımız formatın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en büyük adamı ve Türkiye'nin en esnek kızı yarışacak. Güç, denge, hız,
Tatlığa bak.
koordinasyon,
Denge kururken patladım, çok iyi.
dayanıklılık. Bakalım kim daha iyi?
Şimdi öyle kalkıp da 34 kilo kızla da yenilmem yani. İsterse dünya şampiyonu olsun. Ben 170 kiloyum.
Doğru.
Bu benim işim. İsterse 170 kiloluk adam gelsin, bana fark etmez. Yapacağımı ben eminim.
Helal lan. Oğlum bu yaşta var ya ne eğitimler alıyorlar ya. Bu yaşta var ya ne eğitimler alıyorlar. Hadi bak.
Evet, bir yanda Yaşam geliyor bizlerle birlikte. Prenses, milli sporcumuz. Jimnastik yapıyorsun.
Evet.
Sana hemen geleceğim. Bir yanda da hepinizin tanıdığı sevgili Tuna kardeşimiz.
Selamlar, selamlar.
Selam.
Merhabalar.
Kanka sen her geçen gün daha da büyüyorsun ya.
Valla bayağıdır görüşmedik. Ben güzel kütle koydum seninle görüşmediğimizden beri.
Kanka onu fark ediyorum yani maşallah.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Tuna her gittiğinde daha da mı büyüyor, bana mı öyle geliyor? Kanka bu adam sanki biraz daha küçüktü.
Büyüyor.
Şimdi gördüğüm daha bir büyük geldi gözüme. Gitgide irileşiyor kanka.
Gerçekten adam çok...
Bunlar boğuşacak mı şimdi?
Sen mesela
170 kilo ne demek? Valla birebir çıkacaklar işte ya. Oğlum sence mümkün mü? Bu kızla Tuna'nın birebir çıkması mümkün mü kanka ya?
uçakta bilet aldığın zaman çift bilet mi alıyorsun hakikaten?
Ben eskiden çift bilet alıyordum. Şimdi çift business alıyorum artık.
Ne diyorsun?
Normal çift bilete de sığmıyorum. Çift business'a geçtim.
Business'lar ama yanında şey var. Onu <laughs> nasıl oluyor?
Kalkıyor kalkıyor ya.
Ne diyorsun ya?
Tabii canım.
Arkadaşlar videoyu çok ufak bölüyorum. Bu arada konudan alakasız. Şu an Suriye'deyim ve arkamda Suriye'de bir gece kulübü var. Şu an oraya geldim. Burası inanılmaz garip bir yer.
Hani savaş var.
Alper'i göndermişiz lan göçmen yerine.
Önümüzdeki haftalarda bunu size göstereceğim. İnanamayacaksınız.
E niye dönmüyorlar o zaman baba? Club da açmışlar. E club da var oğlum, gidin işte burada tabuya gideceğinize burada Avalon'a gideceğim. Buraya niye gitmiyorlar oğlum bunlar?
Oralarda da var mı Suriyeli?
Ne bileyim oralarda da Türk vardır.
Tabularda falan.
Burası Suriye diye biliyorum ben. Ne bileyim oğlum, vardır herhalde ya.
Abi ne bileyim tabuda falan gördün mü diye.
Şimdi duyurumu söylüyorum
Giremiyoruz.
Merak ettim, var mı acaba içeride?
size. Aranızdaki yetenekli arkadaşlara 25 bin lira ödül verdiğim bir yarışma yapıyorum arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bana yeteneğinizi göstermeniz. Aşağıda açıklamalar kısmında yazacağım. Yeteneğiniz çok saçma, çok garip de olabilir. Mesela benim çıkarttığım şu ses gibi. Ya da inanılmaz güzel bir enstrüman
Şunu yapabiliyorum.
Bu sayılırsa ben 25 bin lira verin bana.
alıyor olabilirsiniz. Her ne yeteneğiniz olursa olsun yeteneklerinizi bekliyorum.
Bana verin baba.
Bir yarışma yapacağız ve birinci 25 bin lira alacak. Bunu söylemek için videoyu durdurmuştum. Videoya devam edebiliriz. Şimdi biz de izninizle biraz Suriye gece hayatına yön vereceğiz. Bugün Tuna ve Yaşam yarışacaklar. Hangisi daha esnek acaba, hangisi daha güçlü onu göreceğiz. Ama hiçbir zaman göründüğü gibi olmayabiliyor bu tarz videolar. Belki Tuna daha esnek çıkabilir.
Yok, göründüğü gibi değil.
Göründüğü gibi o konuda göründüğü gibi olabilir ama ben Yaşam'a güç konusunda da çok güveniyorum. Kaslarını göster bakayım.
Bayağı kaslı ama.
Kendi kilosuna göre inanılmaz bir kası var, inanılmaz bir gücü var. Şimdi etap etap yapacağız. En son kim daha fazla puan alırsa o kazanmış oluyor. Haydi başlayalım.
Haydi bakalım.
Bu arada arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Hadi Tuna!
Bunu söylemek durumunda kalıyoruz çünkü...
Abone olmayanları yiyoruz çünkü.
Merhamet etme.
Ha evet, yiyoruz.
Yiyoruz. O yüzden
Ezonel!
O yüzden yiyor.
abone olun.
Hadi Tuna! Merhamet etme rakibine.
İlk etabımız güçle
Aha, el kadar çocuğun yanında Tuna'yı destekliyorum ya bağıra bağıra bir de.
ilgili arkadaşlar aslında.
Güç değil, dayanıklık daha çok.
Dayanıklılık daha doğru. Ben şöyle bir size göstereyim. Yapmanız gereken şey üstünde asılı durmak. Ama ayağınızla şu düğümlere basmayacaksınız. Okey mi? Kim daha uzun süre kalırsa kazanıyor.
Ben
Bunu yapamaz kanka. Bu çok zor.
çıkmayacağım.
Tabii yani Tuna'nınki kırılır mı çıkar mı onu şimdi göreceğiz.
Bu kütle çok zor.
Çünkü denettirmedik. Hani korktuk yani biraz haliyle korktuk yani şey düşer diye. Şimdi hep birlikte göreceğiz. İnşallah düşmez.
Hadi bakayım.
Hazır mısınız? 3, 2, 1, başla.
Burayı kız alır ya.
Oh maşallah. Ya Tuna var ya, Tuna çok çakal ya. Tuna sen hala yerdesin yalnız.
Dur.
<laughs> Tuna yani bak hiç yapmaması gereken bir şeyi yapıyor.
Bekle. Bekle.
Yukarı çıkıyor iniyor. <laughs>
Ulan.
Allah.
Kız taşacak geçe geçe yandı lan.
Oğlum yok.
Tuna bunu yapabilecek gibi durmuyor arkadaş.
İmkanı yok.
Bir de benim için şöyle bir denesene normal.
Nasıl?
Şöyle.
Yani ayağımı tutmadan imkansız benim için. Tutarak yaparım da.
Tutarak da sanki belli bir...
Arda osurdu.
Kanka.
Oha oha ip kopuyor lan.
Kanka gel gel gel. Sen her türlü yenildin zaten.
<laughs>
Yaşam bu senin için hiçbir şey değil. Gel gel boş ver. Gel. <laughs> 1-0 Yaşam öne geçiyor. <laughs>
Kanka kız kuvvetli yalnız ha. Harbi güçlü kız.
Bence bu videonun devamı da böyle olabilecek gibi duruyor.
<clears throat>
Tuna gözümüzü kara çıkartma. Bütün YouTube'u temsil ediyorsun.
Kanka adam ipi tuttu sadece terledi bu arada.
Öyle düşün.
Oğlum ben kendimi bir anda böyle video içinde buldum.
<laughs> Tuna yemek videosu çekeceğiz.
Yemek videosu çekeceğiz dedi bana. <laughs>
Videodan yarım saniye önce kulağıma geldi ve dedi ki hala yemek videosu çekmek için geç değil dedi böyle. Ama yapacak bir şey yok. Bugün Tuna'yı biraz zorlayacağız.
Ben bir de aç geldim, sanıyorum ki yiyeceğiz içeceğiz.
<laughs> Oğlum nasıl terlemişsin lan?
Bittim bittim, yoruldum.
Tamam, çok yormayacağım seni. Şimdi ikinci etaba geçelim, göstereceğim.
Hadi bakayım.
<laughs> Çak.
Kendime güveniyorum.
Aferin lan. Aferin kız.
Yaşam 1-0 önde. Tuna, bu etapta sana güveniyorum.
Hadi bakalım.
Yapmanız gereken şey, bunu bilirsiniz arkadaşlar. Tekeri. Şimdi buna ne denir Tuna?
Bu tire flip strongman eventi aslında.
Ha.
Ama
Kanka bir tane traktör tekerleği getirseniz ya. Adaletli savaş olsun.
tabii biz bunu
Bunu ben de kaldırırım oğlum. Traktör tekerleği getirin. Büyük olanı.
yaptığımızda 400 kilo yapıyoruz.
En büyük traktör tekerleğini.
400 kiloluk traktör lastiğiyle yapıyoruz aslında.
Evet.
Bu 20 kilo falan. <laughs>
Maksimum. Yani zaten kızcağız da 34 kilo biliyorsun. <laughs> Şimdi bakalım hangisi daha hızlı sürede karşı tarafa bu tekeri taşıyacak. Tuna ile başlıyoruz. Tuna, başladığın gibi süren de başlayacak.
Süremle başlayacak. Tamam.
Aynen. Daha sonrasında da Yaşam yarışacak. Hazır mısın bro?
Hazırım.
3, 2, 1, başla.
Fırlatır kanka bunu.
Bakalım Tuna kaç saniyede bitirecek?
Ulan. <laughs>
Oho!
Oh.
Eksi 2 saniye yazdım Tuna'ya oradan.
Oh.
Tamam. Bitirelim süreyi.
Bunun için hafif kanka. Kanka bir insanda bir şey söyleyeyim, az biraz acıma olur.
Kameramanla vuruyor.
Der ki yani tatlı bir <laughs> vs geçsin ya kanka, merhamet etmedi kıza. Bütün gücünü kullandı.
Oh diyor.
Zuaa diye koşturuyor ya.
Riyaz şöyle kaçtı bak. Yemin ederim.
Ben ilk defa tripod alıp kaçma gereği duydum şöyle.
Evet, şöyle.
Bak çek çek fırlatacağım. Çekilsen oradan. Şurada atayım şunu.
En başa kadar. <laughs> Atamadı. Atamadı. <laughs> Hazır mısın? Şimdi rakibin 12 saniyede bitirdi Tuna.
Evet.
2 saniyede cezası var. Çünkü bir yerde böyle bu tekerlek biraz böyle sürdü. Yapabilirsin diye düşünüyorum.
Yaparım.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Evet.
3, 2, 1, başla. Gayet iyi başladı. Helal kız sana. Biraz sola doğru, biraz sola doğru. Aferin. Aferin sana be kız. Bak daha bir tur bitmeden hemen şey yapıyor.
Abi eksi 5 saniye, eksi 2 saniye.
Bu da son olsun, tamam bitti. Şimdi dur, söyleme Aleyna. Gel. Gel bakalım. Ben de bilmiyorum şu an kim kazandı. Bakalım öğreneceğiz.
Tuna abi kazanmış olabilir.
Öyle mi diyorsun? İçinden tuttun mu süreyi?
Ne kadar tatlı. Tuna abi kazanmış olabilir.
Şimdi, ama onun 2 saniyede cezası var, öyle düşün. Kazananı açıklıyorum arkadaşlar. Kaçtır? 15. 1 saniye farkla Tuna kazanıyor. 2 saniyede cezası vardı ona rağmen.
Zorlu yarışmayı kazandı. <laughs>
<laughs>
Kazandık oğlum.
Acıması da yok.
<laughs> Durum 1-1.
Helal.
Durum 1-1 oluyor. Bir sonraki etapta sana güveniyorum. Hadi bakalım. Geçelim. Yarışmacılarımız için buraya gelmeden güzel bir tarif hazırladım. Şimdi onu izleyelim. Tuna ile Yaşam'a çok güzel bir çıtır tavuk tarifim var. Şimdi onlara bitirmeleri için çok güzel bir tavuk yapacağım. Ama bunu sizinle de paylaşmak istedim. Çünkü çıldırırsınız arkadaşlar. Bu kadar kolay olup bu kadar güzel olan bir şey nasıl olur diyeceksiniz. Size onun garantisini vereyim. Şimdi yapacağımız şey çok basit. Bildiğimiz çıtır tavuk ama çıtır tavuğu Doritos'la birlikte yapacağım. Bu arada ben Doritos'u çiğ köftenin içine atıyorum, lahmacunun içine atıyorum ve tadı gerçekten çok güzel
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz güzel olabilir.
Oluyor. Şimdi ilk olarak sosumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bir kaşık yoğurt katar.
Tamam, Doritos'ta yapmış işte. Doritos'ta tavuğu banmış.
Olduğun şeyler var.
Sosu var.
Dolayısıyla bu da hayatın bir gerçeği <laughs> falan. Belli mi olur? Belki yavaşlar, yavaş yer.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Hiç yavaşlayacak gibi değil ya.
Kendi önündeki tabağa bakmadan kızınkini de acaba bunu bitirip direkt yiyebilir miyim diye kanka oraya doğru bakıyor, şuna bak. Kanka adamın kitlendiği yerler bile farklı yani. Yavrum kıyamam, bu yarışmayı nasıl kazansın ki bu yavrucağız?
Yanlışlıkla bir şey olur. <laughs> Ne olabilir ki? 3, 2, 1, başla.
Kızın yüzü düştü.
Gözlerin neler görüyor. Haydi Yaşam.
Yemiyorum.
Ye ye, yersin yersin. Bak
Acıması yok kanka. Bildiğin hayvan gibi yiyor, hiç umurunda değil kanka. Ulan bir insan bir kibarlık yapar yavru ya kazansın diye. Minnak minnak ısırık alır. Hiç umurunda değil, tek atıyor hepsine.
onun daha çok var. Yiyemiyor. Bitmiş. Profesyonellik alanı bu Yaşam.
Tuna harbi vicdansızmış kanka.
Hani şu an senden önde gibi. <laughs> Evet.
Önde gibi mi?
Şunu bir... <laughs> Ay kıyamam. <laughs> Kıyamam. Gel gel, yapacak bir şey yok. Sen bunu rahat rahat yersin. Zevkine yeriz. Yaşamın dürümü daha bu şekildeyken Tuna hepsini ağzına attı bile. Nasıl olmuş peki, ben yaptım.
Güzel olmuş.
Güzel olmuş değil mi?
Evet.
Ben bunun içine bu tavuğu yaparken etrafında böyle kıtır kıtır ya. Doritos'u biliyor musun? Doritos'u koydum. Onun sayesinde böyle kıtır kıtır oldu. Güzel olmuş mu?
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Beğendin
Bu kadar dengesiz bir vs olamaz.
mi? İyi. Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Şimdi İskender yeme yarışması.
Aynen. Şimdi bir sonraki etaba geçelim. Sonraki etapta sen yenersin diye.
Şimdi İskender yiyeceğiz.
Şimdi bu etapta rakip biraz güçlü gözüküyor olabilir.
<laughs> Ben kazanacağım.
Ama her zaman inanırsan başarabilirsin. Bunu unutma.
Tamam.
Kesinlikle imkansız diye bir şey yoktur. Bilek güreşi yapacağız.
<laughs>
Bence ne olacağı belli olmaz.
İnanayım mı?
Kendine inan, güven.
İnanıyorum zaten de.
Senin mükemmel bir kalbin var. Neydi o?
Hatta ben de diyorum ki iki elle yapabilir.
<laughs> Güzel, güzel. İki el challenge geldi. Mantıklı, makul.
Aynen.
Hadi deneyelim.
Haydi.
Adaletli vs. Kanka bir şey söyleyeyim, böyle bir şey olamaz.
Bilek güreşi yapıyoruz.
Yıllardır bilek güreşi antrenmanı yapıyordum. Hepsi bu maç içindi.
<laughs> Hadi bakalım. Bütün hünerlerini göster artık.
Tamam. <laughs> Tamam.
Her zaman kendine güven.
Yardım edecek misiniz?
Edeceğim.
Kanka bu adam 60 kiloyla hammer curl yapıyor, biliyorsunuz değil mi? Tek dumbbell'ı kanka 70 kilo adam böyle kaldırıyor. Kızın kilosu kaçtı?
32.
30, 34.
32 kilo kanka. Kanka kız Ah yavrucağızım ya. Nereden bilsin böyle bir yaratığı bunun karşısına verecek. Alper Rende de gayet mutlu yaptı kontentten falan ha. Bilek güreşi yapacaklar. Bence böyle mutlu mutlu anlatıyor kanka.
Ama o bir sonrakinde. İlk önce tek kolunla bir
Tuna abi bir tek kol
Haydi bakalım.
yenmeyi dene bakalım.
30 kilo vardır amına koyayım ya.
Kendine güven, yaşam.
Haydi bakalım.
Yapabilirsin. Bak ülkemizi temsil ediyorsun.
200 kilo deadlift yapsın.
Neler neler yaptın bu zamana kadar.
Bas.
Tamam mı? 3, 2, 1, başla.
Bas diyor.
Ama gidiyor.
Yaşam. <laughs> Ya yaşam bile inanmadı. <laughs> Hadi.
Bas hadi sen bas. Bas.
Ya.
Kırıyormuş kolunu dümdüz geldi.
Bütün gücünü ver. Bütün gücünü ver.
Bas.
Bütün gücünü ver.
Ama gidiyor.
Bravo. Ver kızım. Ver kızım. <laughs> Ver kızım. <laughs> Hadi.
Gidiyor.
Tuna sen de acı çektirme çocuğa daha fazla. <laughs>
İki elle yapabilirsin. İki elle yap.
Şöyle bir de, hadi gel bir de şöyle yen.
Aban, aban şimdi.
Hadi.
<laughs>
Almıyor.
Allah Allah. Ben bunu hani bir saniye kişisel algılıyorum bu saatten sonra. Yaşam bir saniye dursana. <laughs> Şaka yapıyorum.
Haydi. Ay. <laughs>
Kanka.
3-1 bu arada. Ağır gidiyoruz he.
Yaratık.
Arkadaşlar. Yok bu bazı şeyler imkansızdır Yaşam. Az evvel söylediklerime bakma.
Ama imkansız oldu.
Olaya.
Zaten normalden de belli.
Ağlayacak şimdi.
Normalden de belli.
Normalden de belli. Çok doğru diyor. Bazı şeyler.
Ben de hiç esnek değilim ama şimdi. Parkurda falan.
Esneklikte de ben alırım.
Hah.
<laughs>
Ben zaten onları yapamıyorum. Yapamayacağım yani.
Evet, Tuna tabii ki bilek güreşinde hepimizin tahmin ettiği üzere <laughs> yendi.
Zaten eğlencesine yapılmış bir şey burada. Ciddi değil yani.
Evet, tabii ki canım. Ben iki elimi de koymama rağmen yine de yendi. Bir de bir tane şöyle bir saniye Yaşam bu. Arkadaşım ben bir gücüne bir bakacağım.
<laughs> Gel abi.
3, 2, 1.
Hayırlı akşamlar biraderim.
<laughs>
Oo tamam Yaşam sen boş ver, boş ver.
Hayırlı akşamlar.
Hemen bir sonraki etaba geçelim.
Hayırlı akşamlar.
Ama senin de tutuşun sağlam bayağı ha.
Ben kanka ben nasıl tutabilirim ki?
Adam Survivor Alper. <laughs>
Tuna iyi gidiyorsun.
Parkur olsaydı ben öndeydim.
Yani şimdilik güzel.
3-1 öndeyiz.
Göreceğiz şimdi. Cimcime. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi sırada tekrardan güç parkurumuz var. Yani parkur dediğim aslında etabımız var.
Evet abi.
Şınav çekeceğiz öncelikle. İkiniz de şınav çekiyorsunuzdur. Sen zaten
Yani ben bench atıyorum ya daha
tabii bench atıyorsun ama bench kaç kiloyla atıyorsun
Yani bu VS de çok adaletli olmuş.
mesela?
240 attım tek tekrar ama.
Mesela sen 170 kilo, kaç kilosun?
170 kiloyum, ayağımın yarısı yerde olsa işte 120 kiloyla falan bench atıyor gibi falan olacağım.
120 kiloyla. Evet, aynen öyle. Bence makul.
Okey abi.
Okey. Sen zaten 34 kilosun. Bakalım kaç kere çekebileceksin şınav. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Şınav pozisyonu.
Çavsım ben oynamıyorum. FIFA mifo yok kanka bende. O yok canım benim.
Diğer oyunlara okey ama o sarmıyor kanka beni.
Başlıyor muyuz?
Evet evet. Bunu gerçekten merak ediyorum kim kazanacak diye.
Haydi.
Ne? Köylü mü? Köylü milletin efendisidir adam. Çeneni kapa hemen.
3, 2, 1, başla.
Çeneni kapa liberal.
1, 2, biraz daha belini indir bakayım. Heh, aferin. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, wow, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Bir de nizami çektiriyor kıza ya.
Ben saymaya devam etmiyorum. Siz yorulan bıraksın kafasıyla ama Tuna sanki iyi gidiyor.
19
Biraz yaşamın şınavlarında bir değişik.
21 22 23 24 25
Abi, bravo, düzeltti kendini. Vallahi yaşam az kaldı bak, adam çok yoruldu.
26. 26 mı attı?
Bravo Yaşam.
Ah.
Bravo Yaşam.
Tam yaşım kadar çekti.
Nasıl?
Kaç kere çektiniz sayamadım. Bu kadar çekeceğinizi beklemiyordum bu arada.
Kaç, ben de saymadım ya.
Ben 30.
Ama bir o...
26 yaptı değil mi? 26 yaptı değil mi?
Evet.
Saysanız ya. Ben başlayacağım şimdi.
Hadi bakalım.
Hazır mısınız?
Tuna kayıp etti değil mi? Hazırız.
Sayın ama.
1.
Tamam. Biz gecikmeli sayacağız, haberin olsun.
Time to race.
Kamerası yok ki bizde.
Tamam, yayından sayacağım işte.
Yayından izle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13,
6, 7, 8,
13, 14, 15, 16,
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 31'ler, 34, 35, 36, 37,
24, 25.
E amına koyayım.
38, 39, 40, 41, 42, 44, 43, 44. Siktik! Bu! Ya! Tuna'nın intikamını aldık, bitti. Biz de görmüyoruz.
İkisinin toplamı ne kadar yapıyordu?
Şimdi gidersiniz, dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz.
26, 23, 90, 39, 40 falan yaptık. Biz geçtik. Oo.
İkisinin toplamı ne kadar yapıyordu?
43 falan, 42, 43.
Ben kaç yaptım?
44.
44.
Yes.
4.
30-40 arası bence oldu yani.
Olmuştu, güzel pump aldım.
Götün çok büyük abi. Isıracağım mı?
Seni yorduk biraz.
Isırmayalım mı?
Ama biraz daha yorulmaya devam edeceğiz gibi duruyor.
Mecbur. Çok zorlu bir yarışma çünkü. Bugün her şeyimi burada vereceğim.
Aynen öyle. Bugün burada ter.
Ben de yarımı vereceğim.
Sen neyini yarını vereceksin?
<laughs> Yarımı vereceğim.
Ben yarımı vererek Tuna'yı yenerim diyor. Bravo.
Çeneni kapa kadın.
<laughs> Yarışmacılar iddialı.
Ederin neyse onunla birlikte konuşacaksın.
Bayağı iddialı.
Şimdi bir de plank var.
Plank.
Plank'i bilirsin.
Alırım ben.
Plank'te bence bu arada sabaha kadar durur gibi geliyor.
Sabaha kadar durur.
Hani bana öyle geliyor ama belli de olmaz. Hazır mıyız?
Evet.
Dur hemen mi?
Hemen değil.
Ben her zaman hazırım.
Ve sırada plank duruşu var. Yine çok merak ettiğim bir etap. Çünkü yani bu adam da kuvvetli, bu kızcağız da kuvvetli. Haydi bakalım.
Kuvvet diye bana verdiğin eventlerin hiçbiri kuvvet değil abi.
Görevli yaptılar.
Kanka ne yaptı? Çocuk bench press mi bastı 280 kilo?
Ya abi adam akıllı deadlift atalım ya.
<laughs> Döveyim mi Tuna'yı?
Ne?
Yok bir şey. <laughs> Söylerken vazgeçtim.
Hadi bakayım.
Tuna abi seni ezeceğim. Ben kazanacağım.
Helal olsun sana. Tuna ne diyor ya? <laughs>
<laughs> Kafes dövüşüne gel.
Kadar çocuk olmam önemli değil ki.
Kural yok, ringe gel. <laughs>
Arkadaşlar sakin, sakin tamam. Sadece plank yapacağız. O kadar.
Aşağı in, aşağı in, aşağı in.
Niye böyle oldu ya?
Uzun süre dayanan kazanır.
Tamam.
Sizi plank pozisyonuna alabilirim.
Allah Allah, niye böyle oldu ya?
Başla deyince başlayalım.
Tamamdır. 3, 2, 1, başla.
Kanka insanların hakkı yeniyor ama abi.
Bravo.
Nasıl hakkı yeniyor oğlum? Gayet adaletli bir vs bence kardeşim benim. Nasıl hak yenebilir ya? <laughs> Bayağı adaletli değil mi burası?
Ben bunu kendim yaptığım zaman bir dakikayı falan geçemiyorum.
İnsanların hakkı yeniyor ama abi. Yakmak yok, gelmek yok burada, herkes yapacak bir şey yok.
Hani Tuna'nın
Tam 44 mü? Bakayım nasıl çektiğime.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13
6, 7, 8.
13, 14, 15, 16,
14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
Bacak yapısına baksana.
4, 5.
25 26 27 28 29 30 31 32 33 31 lan 34 35 36 37 38 39 40 41 42
E amına koyayım.
44, 44.
43 44.
Oğlum manyak mısın? Oğlum harbiden bir hamma yüjürü götü varmış, ben onu. Oğlum götümün güzelliğinde ben de yükseldim. O kadar güzel gözüküyor muymuş ya benim götüm? Ben götümle.
Sen squat yapıyorsun ya.
Sen squat, hayır squat değil. Ben squat yapmıyorum.
Yapıyorsun.
Bak benim yapmadığım 3 hareketi söyleyeyim sana.
Deadlift, squat. Bir de ne vardı?
Konuyla alakasız bir şey sorayım mı?
Bu benim muhabbetimi bölmesin bak. Kanka ben squat yapmıyorum. 1, 2, deadlift yapmam. Hiç haz etmem. Üçüncüsü de bu crunch hareketlerinden nefret ediyorum, yapmıyorum kanka. Bu üçünü yapmıyorum ben.
Tamam, konuyla alakasız bir şey sorayım mı abi?
Sor.
Bench kaç kilo?
Saymadım, hiç bakmadım.
Tamam.
Ama 100 kilo ile işte oğlum manyak mısın?
Yüksek ihtimalle çoğunluğu chat merak ediyordu çünkü o yüzden.
He?
Chat'in yüksek ihtimalle çoğunluğu merak ediyordu da çünkü o yüzden. Yani ben de bir sorayım dedim.
Şimdi iki tane 20'lik plaka burada var 40. İki tane 20'lik plaka burada 40 oluyor. Bir de bar oluyor işte.
80 barla beraber 100.
Harici olarak 20 kilo ben 100'e mi ne denk geliyor? 12 tekrar atıyorum işte onda. Ondan sonra 10-10 daha takıyorum. 10 tekrar daha yapıyorum. Salıyorum ondan sonra işte öyle.
İyi, iyi, güzel. Maşallah.
Aynen. Bakmıyorum. Ben bu arada PR yapmıyorum. PR yapacak ben değil PR ya. Ben PR'ı hiç sevmiyorum.
Çok kaslı olduğu gibi çok kilolu olduğunu da unutmamak lazım.
Son gücümü bir kere daha deneyip tek tekrar yapmayı sevmiyorum ben. Benim antrenman şeklim böyle, yapacak bir şey yok.
Yaşamın da kasları baktığınız zaman kendi kilosunu rahat bir şekilde kaldırabilecek kasları var. Ama yine de günün sonunda 10 yaşında bir kızcağız yani.
Titremeye başladı.
10-12 kaç yaşındaydın sen?
11.
11 yaşında bir kızcağız. Dolayısıyla göreceğiz.
Tuna sen niye muhabbet etmiyorsun kız ediyor ya.
Tuna'da bir inceden bir titreme başladı gibi. Yaşam. Sanki alıyor gibisin. Bana öyle geldi. Tuna'nın çünkü
Osurdum. Öyle bir şey yapmadım da. Oğlum kız baya muhabbet sohbet ediyor, hiç umurumda. Bu kız var ya saatler boyunca böyle durabilir bence.
bakıyorum ben bu çok... Aa Yaşam, sende de bir zorlanma var sanki. Yok mu? Emin misin? Sesin çıkmıyor.
<laughs> Onu izliyorum.
Yok abi. Yeter biraz.
Ne durumdasın dediğim an.
Yeter abi.
Gitti. Bravo Yaşam.
Oh.
Hala da duruyor ya bir de.
Bakalım bir sonraki etapta neler olacak? Senin sanki bir tık daha avantajlı olduğun bir etaptayız.
Aynen.
Bir tık trambolinde takla atacağız. Günün sonunda şurada bir takla atacağız. Burada istediğin gibi şovunu yapabilirsin. Ben de ünlü takla yorumcusu olarak sizin taklalarınızı yorumlayacağım. Saltolarınızı yorumlayacağım. Hanginizin daha iyi olduğuna karar vereceğim. Sen okeysin bro.
Benim çok güzel bir pozum var.
Bunun için hazırlandım.
12 tane var, onları sergileyeceğim. Yıllardır hazırlanıyorum bu ana.
<laughs> Ya inşallah trambolin kırılmaz birazdan.
Eyvallah kardeşim.
Benim hani tek temennim bu. Hazır mısın?
Tabii ki de.
Sen de başlayacaksın.
Kanka bu saltoda ezme çap kız için.
Hadi yap bakalım bize şovunu. Yaşam, hazır mısın? Sen jimnastikçisin normalde değil mi? Ülkemizi temsil ediyorsun yurt dışında.
Oğlum manyak mısın?
Başarıların neler senin mesela? Türkiye'de işte ya da ne bileyim İstanbul'da falan var mı böyle madalyaları?
İstanbul'da Türkiye şampiyonluklarım var. Okullar arasında Türkiye şampiyonluklarım var.
Bunları yapıyorsun değil mi o şampiyonluklarla?
Evet.
Hadi bakalım, sana güveniyoruz. Sendeyiz.
Bravo sana be. Bravo. Ama bir şey söyleyeceğim. Hiç o kadar sevinme. Belki Tuna daha iyisini yapar. Belli olmaz. Bu işler hiçbir zaman kilo ile ilgili değil. Bunu çok iyi biliyorum. <laughs> Çok iyi.
Tuna kanka şimdi Tuna bir takla atıyormuş.
Aferin, çak sana. Tunacığım.
Ah! <laughs> Oh! Oh! Hadi bakalım. <laughs>
Kendine güveniyor musun?
Tuna ayağa kalktı.
Güveniyorum tabii ki de. Tabii ki de güveniyorum. Beni taşıyacak mı? Ha, taşır.
Tamam sakin ol. Sakin ol asker.
Tuna, şimdi senden çok büyük bir beklentim yok. Buradan böyle zıplaya zıplaya gidip bir tane taklalı böyle bir yuvarlanmaca bile görsek ben tatmin olurum.
Tamamdır abi.
Tamam mı? Sendeyiz baba.
Haydi bakalım. Dur bakayım. Bir önce ben bir test yapacağım.
Tabii tabii tabii. Sesi duyuyor musun?
Oğlum güzel bir ses gelmedi burada.
Evet, hiç tatlı bir ses gelmedi. Sanki yay bana oradan sekecek gibi duruyor. Sen bir hızlıca bence ortaya atman lazım.
Kanka nasıl dirensin ki bu?
Allah.
Amanın. Amanın.
<laughs> Müthiş bir estetikle Tuna geliyor. Tuna'nın taklasını izliyoruz. İnanılmaz bir takla.
Çok iyi. Abi verin.
İnanılmaz <laughs> bir takla.
Abi puan verin adama. Adama puanını verin.
Ve kazanan kim oluyor acaba?
Ah!
Tabii ki de Tuna.
<laughs> Arkadaşlar, Tuna kilosuna göre oldukça estetik, yani kilosuna göre estetik diyelim.
Tabii ki de Tuna.
Bence güzel iş başardım bu arada.
Ya benim amacım mekana zarar vermemek abi.
Tuna.
Evet evet, bence de. O yüzden safe, güzel gidiyoruz.
Buradan da atılmayalım.
Hani bu etapta zaten yaşamı geçmesi çok mümkün değildi.
<laughs>
Ve tabii ki Yaşam alıyor bu puanı.
Ne?
Bravo Yaşam.
4-3 mü oldu?
Aferin sana.
Belliydi.
Ne?
Belliydi.
Belli miydi?
Evet, belliydi.
Evet, bir sonraki etapımızda bir Survivor parkuru gibi bir parkur yapacağız burada minderlerden.
Aşinayım.
Sen aşinasın, ben de biraz bir inceden.
Sen de iyi. <laughs>
<laughs> Şimdi 4-3 Yaşam önde. Son bir parkur yapacağız. Eğer ki bunu Tuna kazanırsa bir finalimiz olacak. Eğer ki Yaşam kazanırsa Yaşam koca adamı alt etmiş olacak. Hep birlikte göreceğiz. Parkurumuzu kuralım. Parkurumuzu hazırladık. Şimdi arkadaşlar yapmanız <laughs> gerekenleri biliyorsunuz. Ben size çok kısa anlatıyorum arkadaşlar. Yarışmacılarımız başlangıçtan sonra şurada bir denge, neyi denir bu? Şu denge minderin üzerinden geçecekler. Daha sonrasında çift ayakla burada her bir engeli zıplayarak geçecekler. Bir tane taklamız var. Daha sonrasında da engellerin üzerinden geçip tekrardan şu engelin ardından geri gelerek ilk başladığı noktaya kadar koşacaklar.
İnsanların hakkı yeniyor ama abi.
Yine aynı
Nasıl hakkı yeniyor? Hiçbir şeyin hakkı yenmiyor. Gayet adaletli vs bence.
parkuru yaparak tamamlayacaklar.
Bu dümdüz haksızlık bu arada.
Başladığı noktaya ilk geri gelen kazanmış olacak. Bunu kim daha hızlı yapar bilmiyorum gerçekten. Çünkü birisinin adımları çok büyük, birisi de bunun için doğmuş.
Görev yapmıyor.
Bilemiyorum yani kim kazanır hakikaten kestiremiyorum. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
O zaman 3, 2, 1, başla.
Oho, bravo. Bravo Yaşam. Yaşam hızlıca başladı. Burada çok garip şeyler yaşandı. <laughs> Geri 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 devam.
Kırpaç oldu bırakayım.
Tuna, Allah! İnanılmazsın kız. Tuna aradaki engellerin hepsini saçma sapan geçti. <laughs> Ona rağmen Yaşam kazanıyor ve yarışmamızın kazananı Yaşam oluyor. Bravo. <laughs> Aferin kız sana.
Eline sağlık.
Kardeşim hiç adaletli <laughs> vs olmamış bench press. Senin o basur ameliyatlı götünü sikerek tekrar açarım. Beni sinir etme biraderim bak.
<laughs>
Ama adam kazandı, yapacak bir şey yok.
Çak.
Kazandı. Sinir olmana gerektirecek bir şey yok yani, adam vs kazandı.
İnanılmaz, bravo.
Abi baksana şuna. Kanka bak şuna bak.
Çak. İnanılmaz, bravo.
Kanka yani.
Bro, elimden geleni yaptım.
Vallahi maşallah nazar değmesin ya.
Ben acıktım ya, yemeğe gidelim.
Bir yemeğe gidiyoruz şimdi, hiç merak etme. Temel vücuduna kendi inanılmaz başarılı bir arkadaşımız. Kendisinin de hem Instagram'ını hem YouTube'unu aşağıya koyuyorum. Mutlaka Yaşam'ı destekleyin arkadaşlar. Çünkü çok yetenekli bir sporcumuz ve ülkemizi temsil ediyor. Ve gerçekten de çok tatlı.
Teşekkür ederim siz de.
Hayatında sana başarılar diliyorum. Ne zaman bir şeye ihtiyacın olursa bana söyle, tamam mı? Bizimkilerle bana ulaşabilirsin. Tamam mı?
Hadi bak.
Aynı zamanda Only Gym Club'tayız şu anda. Yıldızlar Jimnastiğe bize bu imkanı sağladıkları için, burayı açtıkları için çok çok teşekkür ediyoruz. Onları da vallahi uğraştırdık. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum ama ayrı bir teşekkürü Broma beni hiçbir zaman kırmıyor, sağ olsun.
Ne demek, ne demek, ne demek. Her zaman, her zaman.
Tuna'yı zaten hepiniz tanıyorsunuz, zaten takip ediyorsunuz. Söylememe gerek yok. <laughs> Hala nefes nefese, evet. Bizim gibi büyük insanlar için, yani özellikle Tuna gibi büyük insanlar için bunlar çok zor hareketler Yaşam.
Yorumlardan olmuş. Ne kadar orantılı. Çocuğu yemeyen koca yürekli Tuna. Vallahi helal olsun. Ben yarışmanın sonunda yemeğe kalkar diye düşünüyordum, yemedi.